Sultan Mahmud Gazne Hintlilerle savaşa gitmişti. Düşman ordusunun çok kalabalık olduğunu görünce endişelendi. Allah'a adak etti. Eğer bu savaşı kazanırsam elde edeceğim tüm ganimetleri yoksullara dağıtacağım dedi. Savaşı kazandı. Sayısız ganimet elde etti. Hemen adamlarını çağırıp bu ganimetleri yoksullara dağıtın, adamı yerine getirmem lazım dedi askerleri itiraz etti. Bunca altını fakirlere mi vereceğiz, askere ver veya hazineye koy. Sultan tereddüde düştü. Tam o sırada Ebul Hüseyin adında bir meczup geçiyordu. Sultan onu çağırıp durumu anlattı ve görüşünü sordu. Meczup dedi, Sultanım bir daha Allah'a muhtaç olmayacaksan merak etme. Ama yine muhtaç olacaksan utan, adağını yerine getir. Sultan Mahmud tüm ganimetleri yoksullara dağıttı. Böylece adı gibi gerçekten Mahmud yani övülmüş oldu. Allah hepimize verdiğimiz sözleri tutma tevfikini nasip etsin. Siz de verdiğiniz sözleri tutuyor musunuz? Yorumlarda paylaşın.